Allah'ımız da bize böyle son ana kadar tövbe etme fırsatı verdi. Bu büyük rahmet beyler. Allah bize rahmetinden dolayı bunu yaptı. Son ana kadar tövbe etme fırsatı verdi Allah bize. Bu da Allah'ın büyük bir rahmetidir yani. Tabi tövbenin şartları var. Öyle tövbe ettim demek, iş bitti demek değil yani. Tövbenin usulleri var. Ama bugün günümüzdeki gibi değil yani. Böyle değişik değişik tövbe şekilleri çıkarmışlar. Saçma sapan. Hakikaten saçma sapan. Onlar değil yani. Allah'ın istediği tövbe o değil. Bir müminin bütün günahlarından tövbe etmesi vacip. فَاِنْ كَانَتِ الْمَعْصِيَةُ بَيْنَ الْعَبْدِ وَبَيْنَ اللّٰهِ تَعَالَى. Eğer ki kişinin işlediği günah Allah'la kendi arasındaysa, kişinin işlediği günah Allah ile kendi arasında. La teteallaku bihakkı ademiyyin, hiçbir insanla alakası yok. Yani yaptığı günah sadece kendisine zarar vermiş. Ahiretlik yani. Sadece kendisine zarar vermiş. فَلَهَا ثَلَاثَةُ شُرُوطٍ. Bu adam için tövbe etmenin üç şartı vardır. Üç şart. Üç şartı yerine getirmek zorunda. Sadece kendisininse günah. Mesela nedir? İçki içmiştir. Sadece içki içmiştir ve tövbe edecek. Kendisiyle Allah arasında bir şey bu. Ha, içki içip birini dövdüyse o başka bir şey. Hırsızlık yaptıysa o başka bir şey. Efendim gıybet ettiyse onlar başka bir şey. Sadece kendisiyle Allah arasındaysa üç tane şart var bu adamın tövbesinin kabul olması için. Neymiş o? En yukli'a anil ma'siyeti. Bir kere birincisi bu. Bu olmazsa zaten hiçbiri olmaz. Günahtan uzaklaşacak. O günah neyse, tövbe ettiği günah, ondan aslandan kaçtığı gibi kaçacak. Geri dönmemecesine. Kaçacak. İkincisi en yendeme ala fi'liha. O yaptığı günahtan dolayı da pişmanlık duyacak. Üzülecek. Ah ben ne ettim diye. Pişmanlık bir yangındır. Bir ateştir. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki bir kimse günahından dolayı ya dünyada nedamet ateşiyle yanar, yani pişmanlık ateşiyle yanar, yahut cehennemde ateşle yanar. Cehennem ateşiyle yanar. İlla ki yanar. Ya dünyada pişmanlıkla yanacaksın, o günahı kaldıracaksın ortadan, yahut bekleyeceksin cehennemde yanmayı. Hangisi daha rahat? Dünyada pişman olmak daha güzel. Cehenneme kim dayanabilir yani? İkincisi bu. Üçüncüsü, En ya'zime en la ya'ude ileyhi ebeden. Bir daha o günaha dönmemek için azmedeceksin, çok çalışacaksın. Bir daha o günaha dönmemek için. Bu üç tane şart kim içindi? Sadece Allah'la kendi arasında olan günahlar için bu. E peki fe in kânetil ma'siyetu teteallaku bi âdemiyyin. Eğer ki işlediğin günah bir insanı da etkiliyorsa, bir günah işledin ama bir adamın da hakkını yedin. Ne gibi? Kumar oynadın. E kumar beni ilgilendirir. Olur mu? Adamın malını aldın elinden. Kumar niye haram? Kumar niye haram? Haksız kazanç. Karşındakinin malını haksız, çaba göstermeden almak demek. Kumarın karşılığı bu. Loto, toto, iddia ne varsa. Bunlar hep bugün oynanan şeyler değil mi? Faiz yemek. Sadece seni ilgilendirmiyor faiz yemek. Yine başkasının haksız parasını alıyorsun. 5 yatırıyorsun, 10 alıyorsun değil mi? Başkasını ilgilendirdiği bir günahsa o zaman işler değişti. 3 şart var mıydı elimizde? Az önce saydık. 3 şart var. Buna bir tane daha ekleniyor. Diyor ki وَاَنْ يَبْرَأَ مِنْ hakkı sahibiha. O kimin hakkını yediysen gidip iade edeceksin. Gidip iade edeceksin. Malsa mal. Kusura bakma arkadaşım, al bunu. Ben yanlış yaptım. Hakkını helal et. Ben bunu senden haksız kazandım. Çaldım, çırptım. Kumarda senden aldım. Al bunu. Eğer malsa malı iade edeceksin. Ve in kâne kazfi ve nahvehu mekkenehu minhu. Bu iş zor tabi biraz. Eğer ki diyor bir iftira attıysan birine, şeriatte şöyle bir ceza var. İftira atarsa biri birine, haksız yere iftira atarsa yani, onun şeriatte cezası 80 sopa. Ya 80 ya 100, 80 galiba. 80 tane sopa vurulur. Diyelim ki birine iftira attı, 80 tane sopayı yedi. Şimdi öyle bir ceza yok ülkemizde de. Olsa yani. Gideceksin, diyeceksin ki ben iftira attım. Bu sefer iftira cezası yiyeceksin. Sen yiyeceksin, iftiranın cezasını yiyeceksin yani. Yahut da gidip helallik alacaksın. Yahut gıybet ettin, adamın gıybetini ettin. Hiç de eden yok yani etrafta. Gıybet eden yok değil mi hiç? Gıybet ettin, gideceksin helallik isteyeceksin. Arkadaş ben senin arkandan böyle böyle konuştum. Böyle bir şey yaptıysan gideceksin helallik isteyeceksin. Ben senin hakkını yedim. Arkandan böyle böyle konuştum. Öfkeliydim. Yanlış yaptım, sen beni affet. Hiçbir şey olmaz, seni affeder. Helalliğini alacaksın. Şimdi bu şartları yerine getirenin tövbesi kabul.